Herkese merhaba, ben Kadirhan Öztürk. Ekonomi Ekranı'nda yine beraberiz. Bugün iki bin yirmi iki yılının son yayınındayız. Bu yayında çok kısa bir iki bin yirmi iki özeti ve sonrasında genel olarak iki bin yirmi üç beklentilerimi aktaracağım. Genel itibariyle iki bin yirmi iki borsa açısından müthiş bir yıl oldu diyebiliriz. Gerçekten geçtiğimiz yılın, önceki yılın Ekim ayları, Ekim ayında başlayan yükseliş Ocak ayından itibaren kendini gösterdi ve yıllık bazda baktığımız zaman bist yüz bin sekiz yüz yetmiş bir puandan açılırken beş bin beş yüz puan seviyelerinden kapanıyor. Dolayısıyla oldukça güçlü bir yıl olduğunu söyleyebiliriz bist yüz için. Enerji sektörü bu yıl ön plana çıkan sektörlerdendi. Dördüncü çeyrek performansıyla gayrimenkul yatırım ortaklıkları ön plana çıktı. Türk Hava Yolları önderliğinde havacılık sektörü yine çok ön plandaydı bu yıl. Bankalar zaman zaman çok ön plana çıktılar, zaman zaman saklanmayı tercih ettiler. Bankalar da yılın en, en çok konuşulan konularından biri oldu. Şimdi iki bin yirmi iki yılını bir kenaraya bırakıyorum ve iki bin yirmi üç yılında neler olabilir, nasıl beklentiler olabilir? Kısaca bir iki bin yirmi üç guidance yapmak istiyorum sizlere. Benim iki bin yirmi üç ile ilgili en önemli ve ilk öncelikli tahminim, ben yurt dışı piyasalarda özellikle Mart-Nisan aylarından sonra ciddi alımlar gelebileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz yıl boyunca sürekli şunu tekrar etmiştim. Ekim sonu, Kasım başı yurt dışı borsalarda artık dibin görülebileceğini, bir daha bu dip seviyeleri gö- görülmeyeceğini, yaklaşık yüzde on bir tepki, sonrasında bir geri çekilme ve sonra sert bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. Ekim sonu Kasım başı borsada dip görüldükten sonra bu seviyeler üzerinden yükselişler görüldü. Fakat sonrasında şu anda biraz daha, e, sürüncemede bir piyasa var. Dediğim gibi Mart, Nisan gibi ben özellikle Fed'in faiz arttırımlarının tamamlanmasından bir toplantı önce yurt dışı piyasalarda sert alımlar geleceğini düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılının ilk Fed toplantısı bir Şubat tarihinde. E, bu toplantı sonrasında artık borsada küresel tarafta ciddi bir rally görebiliriz. Ons altın. Ons altın tarafında iki bin yirmi üç yılında yine Şubat Mart'tan sonra ons altının yılı olabileceğini düşünüyorum. iki bin yirmi iki yılı çok iyi değildi ons altın için. iki bin dolar seviyesini gördü ama bin altı yüz dolarları da gördü. Bence iki bin yirmi üç yılında ons altında bin sekiz yüz dolarları dip yapabiliriz arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılının ons altının yılı olacağına inanıyorum. Euro dolar paritesinde iki bin yirmi üç yılında yukarı yönlü hareketin daha baskın olacağını düşünüyorum. İlk hedef orada bir on seviyeleri, daha da kısa vadede bir sıfır sekizler test edilebilir diye düşünüyorum. Neden? Çünkü Fed faiz arttırımlarını sonlandırırken henüz daha faiz arttırım döngüsünün başında olan bir E C B var. Dolayısıyla eğer bu kış doğalgazsız Avrupa'nın o kadar da çaresiz olmadığına dair bir ışık görebilirsek Euro'da hızlı toparlanma olabileceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim BIST'e. BIST tarafında iki bin yirmi üç beklentilerim nasıl?
BIST tarafında hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Bizi bugünlere getiren şey negatif reel faizdi. O yüzden negatif reel faiz devam ettiği sürece burada hareketlerde negatif reel faiz tarafında borsayı destekleyici hareketler olduğu sürece yukarı yönlü hareket devam edecektir. Ne demek istiyorum? Mevduat faizleri belli ki değişmeyecek. Hükümetin faiz politikası çok açık ve net. Ve yani bu hükümet iktidarda olduğu sürece düşük faiz politikasıyla devam edecek gibi duruyor. Eğer böyle bir durumda faiz politikası devam edecek olursa Borsa İstanbul'daki rally'nin devam etmesini beklerim. Açıkçası iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi iki yılındakine benzer bir çarpı üçlük neredeyse performans beklemek zor. Sonuç olarak üç, üç x T L bazında üç x gitmiş bir endeksin bir yılda işte bin sekiz yüzlerden beş bin beş yüzlere geldik. Bir kere daha böyle bir getiri elde etmesini beklemek biraz daha iyimserlik olur diye düşünüyorum. Fakat şuna bakmak lazım. Olumlu taraftan e, baktığımda da şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi iki yılında BIST'i götüren sebepler iki bin yirmi üç yılında devam ediyor mu? Birçoğu devam ediyor. İşte negatif reel faiz devam ediyor. Enflasyon teması devam ediyor. İşte şimdi birçok şey var. E Y T var. Asgari ücret zammı var. Konut kampanyası var açıklanması beklenen. Muhtemelen seçim iyice yaklaştıkça uygun kredi dağıtılacak. Dolayısıyla arkadaşlar seçim öncesinde bunlara baktığımızda bunlar enflasyonu destekleyici şeyler. Dolayısıyla enflasyon devam ettiği sürece BIST'teki ana tema devam edecektir. Fakat şimdi BIST'i bu seviyelere gelmesine katkı sağlayan bazı temalar oldu iki bin yirmi üç yılında. Neydi bu temalar? Bir kere endekste ağırlığı yüksek Sasa ve Hektaş gibi şirketlerin hala daha son düşüşe rağmen olağanüstü performansı. Bunu kenara koyduk. iki bin yirmi ikiye özel Türk Hava Yolları kırk liralardan daha da öncesinde daha da gerilerden yüz kırk liraların üzerine kadar çıktı. iki bin yirmi üç yılında Türk Hava Yolları dört yüz elli beş yüz lira olur mu? Bu soruyu kendimize sormamız lazım. iki bin yirmi iki yılındaki kadar iyi bir performans sergilemesi için bu soruyu sorduğumuzda yani şimdi dört yüz elli beş yüz lira Türk Hava Yolları için çok yüksek bir çarpana tekabül ediyor. Yani bu seviyeler gelebilir mi? Pek zannetmiyorum ama iki bin yirmi üç yılında Türk Hava Yolları zayıf bir performans sergiler demek istemiyorum asla. iki bin yirmi üç yılında Türk Hava Yolları'nın performansı büyük bir terör vesaire Allah korusun problem olmadığı sürece son derece güçlü olacaktır. Ama iki bin yirmi iki yılıyla kıyasladığımız zaman iki bin yirmi ikinin altında kalabileceğini söylüyorum. Enerji tarafında bence en iyisi geride kaldı. Enerji şirketleri yükselmeye devam etseler de endeksin altında kalacaklardır diye tahmin ediyorum iki bin yirmi üç yılında. Yavaş yavaş bunun öncü verileri de var. İşte elektrik tüketimi dört aydır arka arkaya düşüyor vesaire. Ben enerji tarafında en iyinin geride kaldığını düşünen taraftayım arkadaşlar. Enerji Hisse senetlerinde bir düşüş beklemiyorum enflasyonun olduğu bir ortamda. Bir enerji şirketine satışla ilgili bir rapor yazmak istemem açıkçası. Böyle bir ortamda onu belirteyim, yanlış anlaşılmasın. Ama almak da istemem artık. Daha nötr bir bakış tarafındayım enerji tarafına doğru. Bunu da söyleyeyim iki bin yirmi üç yılı için. iki bin yirmi üçte G O tarafında olumluyum arkadaşlar. Vakıf, halk, emlak, konut, iş G O ve diğer G O'lar iki bin yirmi iki yılının son dört beş ayında dolardaki sakinlik nedeniyle G O'lar çok sakin kaldılar. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ben G O'larda biraz daha olumlu seyirin olabileceğini düşünüyorum. Daha doğrusu gayrimenkul fiyatları sakin kaldı. Son dört beş aydır yükselmiyor. Dolayısıyla bunun bir birikmiş enerjisi var. iki bin yirmi üç yılında G O'ların biraz daha iki bin yirmi ikiye göre daha iyi bir performans sergileyebileceğini düşünüyorum. Bankalara geçersek, bankalar arkadaşlar çok derin bir konu. Daha önce uzun uzun anlattım bankalarla ilgili görüşlerimi. Endekse paralel getiri bekliyorum bankalardan. Bankalar rakamsal olarak ucuz. Ellerindeki düşük faizli tahvil problemi var. Öz sermaye karlılığının enflasyonun altında kalması problemi var. Eğer enflasyon düşerse bir miktar, tamamen sıfırlanmasından bahsetmiyorum ama örneğin ellilere, kırklara düşerse enflasyon bankalar için daha olumlu olacaktır. Çünkü bankaların en zayıf karnı enflasyon eksi sermaye karlılıklarının negatif olması. Eğer enflasyon düşerse, sermaye karlılıklarını koruyabilirlerse öz sermaye karlılıklarını, burada bir avantaj sağlayabilirler. Ama tabii burada bankalarla ilgili açacağım bir parantez, enflasyon muhasebesinin gelmemesi şartı. Biliyorsunuz enflasyon muhasebesi geldiği noktada şu an bankaların birçoğu enflasyon muhasebesine göre zarar eder duruma geçebiliyorlar. Dolayısıyla enflasyon muhasebesine dikkat, bu söylentiler enflasyon muhasebesi olmadığı sürece bankalar tarafında yukarı yönlü hareketin devam etmesini, endekse paralel bir getiri sağlamasını beklerim. Diğer taraftan otomotiv sektörü, Tofaş, Ford Otosan, Otokar, Türk Traktör, efendim Karsan, Otokar. Otomotiv sektörü iki bin yirmi ikide çip krizi nedeniyle zor bir yıl yaşadı. Getiri olarak da son bir iki ayda Ford Otosan, Tofaş toparladı ama yılın genelinde endeksin arkasında kaldılar. Otomotiv sektöründe iki bin yirmi üç yılının çok daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Daha iyi geçeceğini, iki bin yirmi ikiye göre daha iyi geçeceğini düşündüğüm sektörlerden biri. Bir diğeri taahhüt şirketleri, Enka, Tekfen, Orge, bu tarz şirketlerin iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi iki yılına göre daha iyi bir yıl geçireceğini düşünüyorum. Hem global ekonomik şartlar hem bu şirketlerin geri kalmışlığının verdiği etki. Bunlarla beraber iki bin yirmi üçte daha iyi bir yıl geçirebileceklerini düşünüyorum. Yazılım şirketleri, çok değerli yazılım şirketlerimiz var Türkiye'de. Bu yazılım şirketleri iki bin yirmi iki yılında kötü performans sergiledi. Endeksin oldukça altında getiri sağladılar. Eğer global tarafta bir yazılım şirketlerine bir alım gelir ve bizim şirketlerimiz bu alımları bilanço tarafında güçlü duruşuyla destekleyebilirse çok sert yükselişler görebiliriz yazılım tarafında. Küresel taraf buna izin verecektir diye tahmin ediyorum.
Bizim şirketlerimizin de kendi bilançolarıyla buna destek vermeleri lazım. Çünkü halihazırda yazılım şirketlerimiz çarpan olarak genel itibariyle çok ucuz değil. Dünya standartlarına göre hafif ucuz seyrediyor geneli. O yüzden bilançoyla bunları desteklemeleri kesinlikle gerekiyor. Gıda perakendelerinde son olarak değinmek isterim. Gıda perakendelerinde iki bin yirmi üç yılında görece olumlu bir seyir olmasını bekliyorum. Enflasyon tarafındaki gelişmeler gıda perakendelerin garanti para özelliğini ön plana çıkaracak. Özellikle bir ekonomik durgunluk ya da bir ekonomik kriz ve benzeri durumlarda gıda perakendeleri daha ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum. Biraz gıda perakendelerini BIST'in ons altını olarak düşünebilirsiniz. Zor zamanlarda, ekonomik durgunluklarda daha çok ön plana çıkacak hisselerin başında olacaktır. Tabii ki bu rekabet kurumu vesaire benzer haber akışları etkili olacak ama genel resimde ben iki bin yirmi üç yılında gıda perakendelerinde olumlu bir seyir bekliyorum arkadaşlar. iki bin yirmi üç yorumlarım genel olarak bu şekilde. Güzel bir yılı beraber tamamladık sevgili ekonomi ekranı izleyicileri. Bu yayınlarda birçok kez farklı konuyu konuştuk. Elimden geldiği kadar finansal okuryazarlık konusunda katkı sağlamaya çalıştım. Sizlerin de desteğini gördüm bu süreçte. Çok sağ olun. Hem, e, gerek yo-, yorumlarınızda, gerek bana, e, sosyal medyadan ulaşan izleyicilerimiz, gerek sokakta yolda karşılaştığım insanlar son derece olumlu yorumlar aldık. Güzel bir aile olduk ekonomi ekranında. Ben de keyif alıyorum buradaki yayınlardan. Artık bazı izleyicilerimizin adı soyadı, bazı izleyicilerimizin nickname'leriyle bizzati kendilerini tanıyor gibi oldum. E, sizler de beni zaten tanıyorsunuz. Çok güzel bir iki bin yirmi ikiyi geride bıraktık. İnşallah borsa yatırımcısı için iki bin yirmi üçte çok güzel geçer. Görece olumsuz olduğum konularda da umarım yanılırım diyorum. E, umarım güzel bir iki bin yirmi üç yılı bizimle birlikte olur. Ama her şeyden önce, e, sağlık, sıhhat ve huzurlu bir iki bin yirmi üç diliyorum herkese. Şimdiden iyi yıllar dilerim. Kendinize iyi bakın. Paralara sahip çıkın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.